Bir şehrin kaderi bir direnişle değişebilir mi? İstanbul'un kurtuluşu tarih sahnesinde bir dönüm noktası oldu. altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'un kurtuluş tarihi olarak kayıtlara geçti. Kurtuluş Savaşı sırasında Anadolu'daki Türk direnişi şehirdeki işgal güçlerine karşı büyük bir umut yarattı. Dönemin başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk, İstanbul'un yeniden özgürlüğe kavuşması için mücadele eden güçleri destekledi. İngilizler İstanbul'un işgalini sürdürürken Türk Milli Mücadele Birlikleri şehrin kurtuluşu için hazırlıklara başladı. İstanbul'un kurtuluşu altı Ekim'de gerçekleşti. Türk ordusu işgal güçlerini şehirden çıkararak İstanbul'u yeniden özgürleştirdi. Bu zafer sadece İstanbul için değil, tüm Türkiye için bir bağımsızlık mücadelesinin simgesi oldu. Kurtuluş, İstanbul'un tarihi ve kültürel kimliğini yeniden inşa etme sürecinin başlangıcıydı. Bugün İstanbul'un kurtuluşu Türk milletinin azmi ve kararlılığının bir sembolü olmuştur.